Gülhabbe ile Her Şey YouTube kanalı takipçilerine kucak dolusu sevgi ve selamlar olsun. Evet, Bergama'dayız. Bergama Yenikent mahallesine geldik. Şu anda merkezi noktasındayız. Neymiş? Yenikent kasabası camisinin tam önünde durduk. Fark ettik. Burada bir kahve var. Oldukça geniş bir alan var burada arkadaşlar. Araçlarımızı park edebileceğimiz ve hemen karşıda belediye binası var. Burası eskiden belediyelikmiş arkadaşlar. Dolayısıyla belediye binası mevcut ve pazara giriyoruz. Bugün buranın pazarıymış. Girişte çerezlerle karşılaştık. Bakliyatlar, sebzeler, şarküteri ürünleri, böyle devam ediyoruz. Evet, pazarı gezmeye devam ediyoruz.
Ondan sen unutmuşsun.
Örtüler, bakliyatlar, sebzeler çok yoğunsal değil ama var. Ara ara işte kıyafet yerleri, tabaklar, küçük bir pazar diyebiliriz. Hayırlı işler. Ara sokaklarında bakkallar var arkadaşlar. Evet, şuradan baktığınızda çok güzel bir manzara sizi karşılıyor. Sağlı sollu evler var arkadaşlar. Sokak arasındayız. Pazarı dolaşırken burası oldukça kalabalık, oldukça canlı. Evet, sokak araları pazar. Az önce de dediğim gibi çok yoğunsal olmamakla beraber peyderpey pazar tezgahları görebiliyoruz. Ve yine kıyafet yerlerine denk geldik.
Bu kadar bir yer. Evet, şurada da yemek yeme için bir yer var. Evet, buraya gelen aç kalmıyor. Marketleri var burada yaşayanlar için. Yeme yerleri var, pazarları var. Oldukça gelişmiş bir yer. Dedikleri gibi daha önce zaten burası belediyelikmiş. Dolayısıyla burası son derece kalabalık ve gelişmiş bir köy. Evet, burası Bergama'ya bağlı Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olmuş. Güzel, en azından değerlendirilmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, köye geldik. Pazarını gezdik. Muhtara baktık. Muhtar yokmuş. Bir yere kadar gitmiş. Menemen'e gitmiş. Öyle dediler. Menemen'e dedi gitti. Ha. Menemen'e kadar gitmesi gerekiyormuş. Gitmiş 10 dakika önce. Azalarını arayın dediler. Azaları konuşur. Bulamadık azalarını. Vatandaş da bilgi vermeye çekindi. Sanıyorum kamera karşısında konuşmaya çekindiler. Biz almamız gereken bilgileri aldık tabii ki. Köyümüzde okul var. Sağlık ocağı da var. Otobüs de geliyor. Zaten gelişmiş bir köy. Alışveriş yerleri var. Yeme içme yerleri var. Evet, bizim soracağımız bunlardı. Satılık yer var mı diye sorduk. Şu ara satılık yer bulamazsınız dediler. Evet, köyün havası güzel. Evet, Yenikent Avcılar ve Atçılar Derneği de varmış. Bol bol kahveleri var arkadaşlar. Her yerde olduğu gibi. Ama burada çok fazla kalabalık insanla karşılaşabiliyorsunuz. Çok fazla insanı görmeniz mümkün. Evet, yolun sonu dağ, köy arkasını dağ vermiş. Havası, ortamı güzel, keyifli bir yer. Evet arkadaşlar, sokak aralarında geziyoruz. Yolları oldukça geniş, sokak araları da geniş.
Evet, sokak araları sakin. Pazarın olduğu yer merkezi nokta olduğu için orası oldukça kalabalık. Orada pek çok insanla karşılaşabiliyorsunuz. Ama ara sokaklara girdiğinizde ara sokaklarda pek nadiren insan görebiliyorsunuz. Seyrek seyrek sağa sola giderken insan görülebiliyor. Ama ileride kahve var. Sağlı sollu tek katlı, iki katlı evler. Modern evlerle beraber taştan yapılı evlerde görebiliyoruz. Evet, burası kaderine terk edilmiş gibi görünen bir ev. Evet arkadaşlar, oldukça geniş alana oturtulmuş. Tamamını gezemeyiz. Sokakların tamamı neredeyse birbirine benziyor zaten. Ortamı yalnız çok keyifli. Havası hakikaten güzel. Sakin, sessiz, keyifli yaşanabilir. Evet. Köyümüz böyle. Evet, yüksek duvarlı bahçeli evler çoğunlukta burada. Evlerin hepsinin, hemen hemen hepsinin diyelim, nadiren bahçesini görebildiğimiz evler var. Genellikle yüksek duvarlı bahçeli evler görebiliyoruz. Evet, burada da bir tane karavan.
Yeni yapılan evler, yeni yapılmakta olan evlerde görebiliyoruz. Burada da çiftçilik çoğunlukta olmakla beraber hayvancılıkta peyderpey yapıldığını söyledi vatandaş. Kamerada görünmek istemediler. Çekindiklerini söylediler. O yüzden sadece bilgileri biz alıp biz size aktarabiliyoruz. Evet, az ileride pamuk ekimi yapılmış arkadaşlar. Gösterebildim mi bilemiyorum. Öyle henüz toplanmamış. Evet, yine pazara doğru çıkan bir yoldayız. Bu alan, o meydan oldukça kalabalık ama ara sokakların tamamı son derece sessiz, sakin. Yine bir markete doğru ilerliyoruz. Evet, burada alışveriş yapacak çok yer var. Çok büyük marketler henüz buraya uğramamış ama